Gözlerini kapat ve şunu düşün. Hayatın boyunca sana kim olman gerektiği söylendi. Ailen, toplum, çevren. Çevrendeki saçma sapan kişiler seni belirli kalıplara sokmaya çalıştılar. Ama içinde hep bir şeyler eksik gibi hissetmedin mi? Sanki bir tiyatro sahnesinde başkalarının yazdığı bir rolü oynuyormuş gibi. Carl Jung, gerçek hayatın doğduğunda değil, kendini bulduğunda başladığını söylüyor. Peki kendini bulmak ne demek? Bu bir klişe mi? Yoksa varoluşunun en büyük gerçeği mi? İnsan ruhunun derinliklerine indiğinde gördüğün ilk şey nedir? Sen gerçekten kimdin ve ne zaman kayboldun? Belki de bugüne kadar başkalarının beklentilerine göre yaşayarak kendi özünü unutmuştun. Ama gerçek yolculuk işte tam burada başlıyor. Bu videoda Jung'un en derin öğretilerinden yola çıkarak sana kendini bulmanın ne anlama geldiğini göstereceğim. Persona, gölge, benlik ve bireyleşme süreci. Bunlar sıradan psikolojik kavramlar değil. Bunlar içindeki gerçek seni ortaya çıkarmak için var olan anahtarlar. Bir soruyla başlayalım. Gerçekten kendin olmaya cesaretin var mı? Doğduğumuz andan itibaren üzerimize giydirilen kimlikler var. Ailemiz, toplum, kültür. Sana hep nasıl davranman gerektiğini, neye inanman gerektiğini, nasıl düşünmen gerektiğini dikte ettiler. Ve sen farkına bile varmadan bu kimlikleri benimsedin. Carl Jung bu sahte kimlikleri persona olarak adlandırıyordu. Persona, toplum içinde kabul görmek için taktığımız maskelerden ibarettir. Ama bu maskeler ne kadar uzun süre takılırsa altında kim olduğumuzu o kadar unutuyoruz. Öte yandan personanın karşısında bir başka güç var. Gölge benlik. Bastırdığın, görmekten korktuğun, sana öğretilen ahlaki normlara uymayan tüm yönlerin burada saklı. Ve ironik bir şekilde gerçek potansiyelin de burada gizli. Kendini gerçekten bulmak istiyorsan önce şu soruyu sormalısın. Bugüne kadar hangi maskeleri taktım ve hangi yönlerimi bastırdım? Günlük hayatında yaptığın seçimler, düşündüğün şeyler, hissettiğin duygular, bunların gerçekten farkında mısın? Yoksa sadece bilinç dışının sana yazdığı bir senaryoyu mu oynuyorsun? Carl Jung'a göre hayatımızın büyük bir kısmını bilinç dışımız yönetir. Geçmiş travmalar, bastırılmış duygular, kabul etmek istemediğimiz yönler. Bunlar farkında olmadan kararlarımızı etkiliyor, hayatımızı şekillendiriyor. Bilinçli zannettiğin birçok seçim aslında yıllardır içten içe seni yöneten gizli güçlerin eseri olabilir. Peki, bilinç dışının esiri olmaktan nasıl kurtulabilirsin? İlk adım, farkındalık kazanmak. İçinde seni yönlendiren görünmez elleri görmek, düşüncelerini ve duygularını sorgulamak. Bunu gerçekten ben mi istiyorum, yoksa bana öğretilen bir şeyi mi tekrar ediyorum?
Kendini tanıma yolculuğunda bilinç dışının derinliklerine inmekten korkma. Çünkü orada seni gerçekten özgürleştirecek olan cevaplar yatıyor. Hayatın akışı içinde aniden yükselen o derin huzursuzluk, sanki ruhunun en karanlık köşelerinden gelen bir fısıltı gibidir. İşte tam da bu anlar, gerçek benliğinin sessiz ama kararlı bir çağrısıdır. Bu çağrı sadece basit bir rahatsızlık değil, varoluşunun derinliklerinde yıllardır bastırdığın, unutulmuş, saklanmış benliğin yankısıdır. Jung, hayatın gerçek dönüşümünün, bu çağrıyı duyanların, yani içsel sesini dinleyip onu takip edenlerin yaşanacağını söyler. O an geldiğinde belki de şimdi tam da bu noktadasın. İçindeki boşluk aslında tüm potansiyelinin, gücünün ve özgürlüğünün kapısını aralayan bir işarettir. Kendini bulduğunda sadece yüzeydeki maskelerden sıyrılıp özündeki gerçek ışığı keşfedeceksin. Bu bölümde o sarsıcı anları nasıl tanıyacağını, bu varoluşsal boşluğun aslında senin yeniden doğuşunun habercisi olduğunu öğreneceksin. Hazır mısın? Çünkü hayatın dönüm noktası aslında içindeki gerçek benliği ortaya çıkarmanın başlangıcıdır. Gerçek çağrıyı duymaya cesaret et. Dönüşüm yolculuğun şimdi başlıyor. Gölgenin gücü sakladığın, bastırdığın, belki de görmekten kaçındığın her şey bir gün tekrar yüzüne vurur. Bu kaçınılmaz bir gerçekliktir. Kendi gölgenle yüzleşmek, varoluşunun en cesur adımıdır. Jung'un gölge çalışmasına göre içindeki karanlık seni şekillendiren potansiyelinin ve güçlerinin kaynağıdır. Bu bölümde içindeki saklı yönleri nasıl kabullenip onları iyileştirmenin anahtarını bulacağını öğreneceksin. Gölgen, seni tanımak ve özgün benliğine ulaşmak için sana gönderilmiş gizli bir mesaj gibidir. Korkularını, utançlarını, bastırılmış arzularını, hepsi seni bütün yapan parçalar. Onları yok saymak yerine kabul etmek ve anlamak gerçek dönüşümün başlangıcıdır. Karanlığını kucakla, çünkü en derin ışık en yoğun karanlığın içinde saklıdır. Hazır mısın? Şimdi içindeki gölgeye doğru bir adım at ve kendi gerçek gücünü keşfet. Gerçek yolculuk senin iç dünyanla bütünleştiğin an başlar. Jung'un bireyleşme dediği bu süreç, hayatının bir noktasında herkesin yüzleşeceği derin bir dönüşüm yolculuğudur. Bireyleşme, parçalanmış kimliğini, bastırdığın ve sakladığın yönlerini bir araya getirip bütün özgün benliğini ortaya çıkarmaktır. İçindeki tüm zıtlıklar, hem ışık hem de karanlık senin benzersizliğini oluşturur. İşte bu süreci kabul etmek, aslında özgürlüğe açılan kapıyı aralamak demektir. Bu bölümde kendi içsel dünyanı nasıl yeniden yapılandıracağını, benliğinin tüm parçalarını nasıl kucaklayarak gerçek gücünü ortaya çıkaracağını öğreneceksin. Artık başkalarının dayattığı rolleri bir kenara bırakıp kendi içsel rehberliğine güvenme zamanı.
Birleşme, senin varoluşunun en saf haline ulaşmak için attığın cesur adım. Bu adım, özgürlüğe giden yolun başlangıcıdır. Hazır mısın? Kendi içsel yolculuğunda bütünlüğe ulaşmanın sırrını keşfetmeye bir adım daha yaklaş. Bütün maskeleri çıkardığında, gölgenle yüzleştiğinde ve parçalarını birleştirdiğinde geriye ne kalır? İşte burası gerçek başlangıç noktandır. Carl Jung'a göre, insan ancak eski benliğinden sıyrıldığında ve sahte kimlikleri bıraktığında gerçekten yaşamaya başlar. Ama bu kolay bir süreç değildir. Çünkü bugüne kadar inşa ettiğin her şeyin aslında sana ait olmadığını fark etmek sarsıcıdır. Peki, bu yeniden doğuş nasıl gerçekleşir? Bu yalnızca zihinsel bir kavrayış değil, varoluşsal bir dönüşümdür. Eskiden seni tanımlayan şeylerden özgürleşmek, bilinç dışındaki derinlere inmek ve kendi özüne ulaşmak. Bu süreç sancılıdır ama aynı zamanda en büyük özgürlüğü getirir. Gerçek benliğini keşfettiğinde artık dış dünyanın onayına ya da başkalarının beklentilerine ihtiyaç duymazsın. Kendini olduğun gibi kabul eder, hayatını kendi değerlerine göre yaşamaya başlarsın. İşte o an gerçekten yaşamaya başlamış olursun. Peki şimdi bildiklerinle ne yapacaksın? Jung'un felsefesi sadece bir teori değil, bir yaşam pratiğidir. Gerçek dönüşüm, bilgi edinmekle değil, onu uygulamakla başlar. Bugünden itibaren kendine şu soruları sorabilirsin. Hayatımı başkalarının beklentilerine göre mi yaşıyorum? Hangi maskeleri takıyorum ve neden? Kendi gölgemle yüzleşmeye hazır mıyım? Hayatımın kontrolünü gerçekten elime almak için ne yapmam gerekiyor? Bu soruların cevaplarını bulmak zaman alacak. Ama gerçek yaşam sorularla başlar. Şimdi sıra sende. Kendini bulmaya hazır mısın? Bu video burada bitiyor olabilir ama sizin için her şey belki de şimdi başlıyor. O ilk adımı atma, kendi içinize daha derinlemesine bakma, belki de uzun zamandır görmezden geldiğiniz o gölge yanınızla tanışma, iç sesinizi dinleme cesaretini gösterme zamanı. Unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Kendi içsel haritanı takip etme cesaretini gösterecek misin? Bu keşif yolculuğu seni nereye götürüyor? Neler deneyimliyor, neler hissediyorsun? Düşüncelerini, hislerini, kendi keşiflerini yorumlarda benimle ve diğer kaşif ruhlarla paylaşmayı ihmal etme lütfen. Birbirimizden öğrenecek çok şeyimiz var. Eğer bu derinlemesine yolculuk sana da ilham verdiyse, videoyu beğenerek destek olabilirsin. Bu bilgeliğin senin gibi kaşif ruhlu dostlarına da ulaşması için videoyu paylaş. Bu bilgilere tekrar dönmek, kendine hatırlatmalar yapmak için videoyu kaydet. Ve tabii ki felsefe ve psikolojinin ışığında ruhumuzun gizli hazinelerini birlikte açığa çıkaracağımız daha nice keşifler için Yonca Yaprağı Gizli Bilgelik kanalıma abone olmayı unutma.